Ben e, Hazreti Ali'nin bir sözünü söylemek istiyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü o kadar büyük bir sevgisi var ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de öyle. Şöyle geçiyor, bir sözünde şöyle söylüyor. Eğer ona ulaşırsan ondan asla vazgeçme diyor. Bakın öyle bir dönemdeyiz ki aslında Allah'a çok şükretmemiz gerekiyor. Ahir zamanda yaratılmışız ve bu dönemi inşallah yaşıyoruz. Ve İslam ahlakının dünyaya hakimiyetini de Allah inşallah ömür verirse bizlere göreceğiz. Onun için bu müjdeyi hepimizin sevinçle karşılaması gerekiyor. E, sözünde şöyle devam ediyor Hazreti Ali radıyallahu anh. E, Mehdi'nin e, sıfatlarını söylüyor. İçinizdeki en geniş sığınaktır diyor. Ve içinizde ilmi en çok olandır. Yani güvenilir olacağını ve e, her her konuda bize yardım edeceğini de buradan anlıyoruz aslında sözlerinde. E, şöyle devam ediyor. Allah'ım onun zuhurunu hüzünlerin giderilmesine vesile kıl ve ümmetin dağınıklığını onunla topla. Bakın ümmetin dağınıklığı da şu an hep bahsediyoruz zaten, parça parça Müslümanlar. Mehdi geldiğinde ve manevi lider olarak başa geçtiğinde, ona güvenileceği için, onun kararlarına da güvenileceği için hemen ümmette bir toplanma ve birleşme olacak. Çok kısa sürede olacak bu inşallah. E, devamında da şöyle söz, söylüyor sözünün. Eğer Allah seni muvaffak kılarsa onun biatına koş ve ondan asla vazgeçme. Eğer muvaffak olur da ona ulaşır ve hidayet olursan ondan asla vazgeçme. Onu ne de çok görmek isterdim diyor. Maşallah, elhamdülillah. O kadar içinde bir sevgi var ki gerçekten çok arzuluyor görmeyi. İnşallah cennette zaten sonsuza kadar Allah birlikte kılsın.
Burada hayret.